Bıçaklar ve Ekipmanlar kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Nihayet karşılaştırmalı videolara geri dönmüş bulunmaktayız. Kai F D I C'e karşı. Kai'nin dört yüze bin giritlik taşı ile F D I C'in üç yüz altmışa bin taşını karşılaştıracağız. Çok sorulan sorulardan biri bu. İşte abi Kai'yi alayım mı? F D I C satılıyormuş, alayım mı? Ortalama dört yüz lira bareminde olan iki taştan bahsediyoruz. Bakalım sonuç ne olacak? Tabii ki kendi alt hazneleri olduğu için taş tutucu kullanmayacağım. Binlik kısmı açık renk, dört yüzlük kısmı koyu renk. Kai ile başlamak istiyorum arkadaşlar. Yakın çekim kamera kullanmayacağım çünkü burada herhangi bir bileme amaçlı bir işlem yapmıyoruz aslında. Tamamen karşılaştırmaya yönelik taşların hissiyatlarını ve etkilerini göreceğiz. Kai'nin dört yüz kumluk yakın çekimini görüyorsunuz. Güzel küçük bir bıçakla başlayacağız. Takipçilerimizden birinin bıçakları ve taşları bunlar bu arada arkadaşlar. Ben bu taşları düzelttim. Takipçimizin şöyle bir sorunu varmış. İşte abi ne kadar uğraşsak da bıçaklarımız bir türlü keskinlik almıyor. Bizde mi bir sıkıntı var yoksa taşlarla bıçaklardan bir sıkıntı var? Sana bir gönderelim bir bak dedi. Dedim olur. Hatta iyi olur. Bu içeriğe vesile oldular kendileri. Teşekkür ediyorum buradan. Bakalım ağız açma hızı nasıl Kai'nin? dört yüz lira ediyor muymuş? Çok oynuyor. Bu sesle yaşanmaz. Evet, Yiğido sahnelerde. Bu nedir ya? Bu arada taşların tüm yüzeyleri tamamen dümdüz arkadaşlar. Taş düzleştiriciyi kullanarak taşları bir hayli düzelttim. Kai'nin dört yüz kumluk tarafı aşırı yumuşak arkadaşlar. Görüyorsunuzdur. Hatta şuradan şöyle de yapayım. Bakın. Sadece birkaç pasaj geçmemize rağmen anında taş neredeyse macun gibi. Bakın, bakın, bak, bak. Gördünüz mü? Pıt diye buraya düştü. İnanılmaz derecede hamur gibi arkadaşlar. Bu iyi bir şey değil. Yani üç yüz dört yüz lira bareminde olan bir taşın bu kadar çabuk erimiş olması, eriyor olması ciddi anlamda büyük sıkıntıdır. Çok çabuk bel verir, çok çabuk tükenir ve kullanılamaz hale gelir belli bir yerden sonra.
Bakıyorum. Taşın aşınmasının dışında herhangi bir şekilde en ufak bir çentik hissetmiyorum. İşin komik yanı taşın üzerinde herhangi bir şekilde metal artığı da yok. Çok ilginç. Bakın. En ufak bir metal artığı şu an görmüş değilim açıkçası. Biraz daha ıslatalım. Şurada anında bir göçüklük oluştu. Yani şuradan elimi sürüp buraya gelirken şurası göçük. Şuraya birkaç kere sürttüm ya. Şurası yüksekte kalıyor şu anda. Şuraya yüklenirsem burası da erimeye başlayacak. Kesinlikle şu anki mevcut çeliği aşındırmıyor. Buradaki büyük bıçağı deneyelim. Belki bunda bir etkisi olur. Yine arkadaşlar aynı şekilde kesinlikle metali aşındırmaya dair en ufak bir iz yok. Sürpriz! Miyabi. Kemal Bey'in bıçakları bunlar. Taşlamacıya vermişler Türkiye'ye gelince. Çelik yanmış. Bununla ilgili bir sonraki içeriğimizde detaylı bilgi göreceksiniz. Lakin çelikle alakalı bir sıkıntımı var diyerek taşa kabahat bulmadan önce başka bir şey söyleyecektim de bilmem ne atmayayım diyerek dile getiremedim. Af buyurun. Bakalım Miyabi çeliğinde işe yarayacak mı aşındırmayla ilgili? Bu nedir ya?
Maalesef arkadaşlar. Maalesef. Kai'nin dört yüz giritlik tarafı tamamen çöp. Dürüst davranalım. bir gram etkisi yok. Etkisinin olmadığını geçtim. Böyle bildiğiniz hamur gibi. Aha böyle bak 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 bak. Dağılarak gidiyor. Aynı bıçakla F D I C'in üç yüz altmış giritlik yüzeyini görüyorsunuz. Bakalım herhangi bir etkisi olacak mı? Adam! Bu hoşuma gitti. Bakalım. Evet. F D I C'in üç yüz altmış kumluk tarafı arkadaşlar ağız açıyor. Çok güzel bir şekilde ağız açıyor hem de. Anında etki etti, görüyorsunuz. Biraz evvel Kai'ye müdahale ettiğimiz bıçak Kai'den bu tarz parçalar koparırken F D I C cayır cayır bıçaktan parça koparttı. Dedi ki hayırdır? Sen hayırdır? Tabii her şey normale döndü. Sonra barıştılar onlar. Siz orayı merak etmeyin. Oraları ben ayarlıyorum. Biraz daha sürtelim. Aşınım kadar taşın ne derece tepki vereceği de çok önemli arkadaşlar. Yani taş aşınıyor mu? Çünkü biraz evvel Kai macun gibi eridiği için hemen göçükler oluştu. bir gram deformasyon yok arkadaşlar. Bakın şu an F D I C'in bu taşında bir gram deformasyon yok. Güzel. Evet. Arkadaşlar, Kai mi F D I C mi sorusunun düşük giritli kısımlarının cevabını verdik. Ne dedik? Kai'nin taşı çöp. Yani Kai'nin dört yüz kum tarafı tamamen çöp. Şimdi F D I C'in bin giritlik tarafına bir bakalım. Bakalım etki süreci ne? F D I C'in bin giritlik kısmı arkadaşlar yavaş çalışıyor. Yani evet, güzel bir çentiğimiz var. F D I C'in bin giritli kısmı çok yavaş çalışıyor. Hatta gereğinden fazla yavaş. Bu, bu performansla bir bıçağı istediğiniz düzeye getirmeniz biraz zaman alır. Her ne kadar üç yüz altmış giritlik kısmı muhteşem işlem yapsa da bin giritlik kısmını açıkçası beğenmedim.
Evet, etki ediyor mu? Ediyor. Gram affetmiyor ama şu an mesela çok ilginçtir. Taş daha hızlı çalışmaya başladı. İlginç. Ve gördüğünüz gibi etki ediyor ama yani bin giritin etki etme hızından biraz daha yavaş bir etki bu. Belki de günlük kullanım için tasarladıklarından dolayı moleküler yapısını buna göre dizayn etmişlerdir. Hani araba motoru gibi bastıkça açılıyordur. Çünkü ilk dört beş sürtme olayında, devinimde herhangi bir şekilde etki hissetmedim. Hoşuma da gitmedi. Ama mesela şu an yüzeyi daha etkin kullandıkça taş açılmaya başladı. Daha bir etkili olmaya başladı. Bu da güzel bir şey. Evet. Yavaş olmakla beraber ciddi anlamda etki eden bir taş. Bu anlamda evet, güzel. Gel bakalım kayıcık. Bakalım dört yüz girit gibi hayal kırıklığı yaratacak mı, yaratmayacak mı? bin giritli kısmı çok ilginçtir ki dört yüz giritli kısmından daha sert. Yine herhangi bir şekilde aşınmış bir metal görmüyorum arkadaşlar. Tekrar Miyabi ile bir deneme yapacağım. Arkadaşlar çelik taşın üzerinde yağ gibi kayıp gidiyor ve bir gram metal göremiyorum şu an taşın üzerinde. Tamamen çöp. Çok dürüst davranayım. Tamamen çöp bir taş. Bu kadar sürtmeye en azından metal kaldırmasını beklerdim. Miyabi bıçağımızla F D I C'in bin girit kısmına bir bakalım. Sonuç ne olacak? Şöyle de bir silelim. Her şey net olsun. Evet, başlayalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi F D I C'in bin giritlik kısmı Miyabi taşımızda da işe yaradı. Şu an görüyorsunuzdur, aşağı doğru süzülüyordur eminim. Bakın. Biraz derleyip toparlanalım, ne dersiniz? Evet arkadaşlar, karşılaştırmamızı yaptık. Bazen bazı ürünler çok fahiş fiyatlara satılır ama bu o ürünlerin işlevsel olduğu anlamına gelmez. Kai'nin bu taşında, yani dört yüze bin giritlik taşında bu durumu gözlerimizle deneyerek gördük. Kesinlikle hiçbir etkisi olmayan, macun gibi, yani çelikle hiçbir alakası olmayan saçma sapan bir ürün. Yani bu para buna verilmez arkadaşlar, net söyleyeyim. Çitlenbik buna beş tokat atar. O kadar net söylüyorum. F D I C'in taşına gelelim hemen. Evet, nispeten Kai ile kıyaslandığında çok daha iyi, çok daha kaliteli bir sonuç ama dört yüz lira etmez. Bunun yerine çitlenmik alın, makita alın. Mis. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yorumlarınızı bekliyorum. Takip edin, beğenin, paylaşın ki kocaman bir aile olalım. Hoşça kalın.